Evet, mangalcımız Halil sağ olsun güzel bir mangal yaptı. 10 numara. Patlıcanlı kebabın ardından bir çay yapıyoruz.
Sıra çayda. Çayımızı yapıyoruz.
Şu şekilde böyle yağmurda oturacak yer bulmuş arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar, keyfiniz yerinde mi?
10 numara, 10 numara.
Oo, helal helal, güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuz. Bravo size.
Hemen ne oldu?
Bugünün anısına bir şey diyor musunuz arkadaş? Gelecekle ilgili bakalım herkes ne tür bir temennide bulunacak. Evet. Ömer'den başlıyoruz.
Yok, sen Halil Usta'dan başla.
Gelecekle ilgili bir temenni.
20 yıl sonra yaşlanınca halen bu adamla karşılıklı oturacağım mı onu bilemiyorum. Kader yine karşılaştıracak mı? Onu merak ediyorum.
Allah'ın emri o. Allah'ın emri. Beraber oturacak.
Ama 20 yıl sonra benimle oturmayı çok talep ediyor. Çok istiyor. Çok arzuluyor ama beni bulamayacak. Öleceğim çünkü ben.
Evet Mehmet Başkan, senin bir temennin var mı?
Allah
Benim temellim şu, şu an için yağmura çözüm bulduk da karı ne yapacağız onu düşünüyorum. Karda ne yapacağız biz çözüm?
Karda da vardır bunun çözümü. Karda da vardır bunun çözümü.
En kolay çözüm. En kolay çözüm.
Evet, o off-roadçılar.
Offroad'a gidiyor.
Off-road yapıyorlar.
En kolay çözüm kar. Hayır, soğuk olsun olsun. Yağmur yağmasın.